Hepinize merhaba FilmVeDizi Arşivi takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Marvel evrenindeki dizileri I M D B puanına göre sıralayacağız, yorumlayacağız ve bu dizileri izleyenlerin yorumlarına göz atacağız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve içeriklerden haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Birinci dizimiz Daredevil dizisi. I M D B puanı sekiz nokta altı. Başrol karakterimiz olan Matt Murdock, küçük yaştaki bir kaza sonucu görme yetisini kaybediyor. İlerleyen süreçte diğer duyu organları ise yüzlerce kat gelişiyor. Koku alması, duyması ve hisleri tavan yapıyor. Sokaklarca ötedeki bir çığlığı duyabilir, metrelerce ötedeki nesnelerin kokusunu alabilir ve yakınındaki insanların davranışlarını saniyesinde fark edebilir hale geliyor. Günlük hayatında avukatlık yapan Matt Murdock, geceleri ise suçluların korkulu rüyası, masumların koruyucusu haline geliyor. Şimdi izleyicilerin yorumlarına bir de göz atalım. Beklentinin çok çok ötesinde birçok açıdan çok başarılı Netflix dizisi. Görüntü yönetmenliğini ve de oyuncuların büyük kısmını ayrıca takdir ediyorum. Ancak dizinin Nolan'ın Batman'i ile ve de gösterilen New York şehrinin Gotham'ı ile benzerliklerine takılan bir tek ben değilimdir herhalde. Hafiften bir atmosfer aşırması seziyorum. İkinci dizimiz Punisher dizisi. I M D B puanı sekiz nokta beş. Eşi ve çocukları öldürüldükten sonra intikam almayı planlayan Frank Castle'ın hikayesidir. Kaybettiği ailesinin intikamını almak isteyen Frank, New York'un yeraltı dünyasının karanlık bir komplesiyle yüzleşmek durumunda kalır. Bununla beraber artık sadece kendi meselesi için değil, diğer adaletsizler için de suçları cezalandırmaya kendisine bir görev bilir. Sıra izleyicilerin yorumlarında. Çekinmeden başlayın. Akıp gidiyor zaten. Ben dün gece başlayıp bugün bitirdim. Konusu gereği herkes gerçekçi bir raya oturtmak istese de sonuçta çizgi roman uyarlamasıdır The Punisher. Bu beklentilerle izleyenleri üzeceği zamanlar olması normal. Bunu bilerek izleyenlerin ise çoğu dizide bulamayacakları aksiyon, gerilim, bir nebze de dram açlığına giderir. İlk sezonun üstüne koyan bence tek kelimeyle mükemmel bir ikinci sezona sahip dizi. Aksiyon sahneleri ve oyunculukları gerçekten efsane. Böyle bir dizinin iptal olacağını bilmek çok üzücü maalesef. Üçüncü dizimiz Loki dizisi. I M D B puanı sekiz nokta iki. Avengers Endgame filminde gördüğümüz üzere Loki, Tesseract'ı alıp Avengers ekibinin elinden kaçmıştı. Peki sonrasında ne oldu? Loki dizisi tam bu noktada başlıyor. Zamanda yolculuk yapan Loki kendini ıssız bir çölde bulur. Burada yerel halk tarafından karşılanan Loki için asıl sürpriz bir anda beliren zaman varyansı birliği tarafından tutuklanmasıyla başlayacaktır. Şimdi sıra Loki dizisi hakkında izleyicilerin yaptığı yorumlarda. Marvel evreninin eski kötüsü şimdilerin kafa karıştırıcısı. Kötü karakter olarak başlayıp bu kadar ilgi duymasının tek sebebi Tom Hiddleston. Zira karakteri oynayan kişi başkası olsaydı insanlar üzerinde bu kadar etkisi olmazdı diye düşünüyorum. Kötü Marvel filmlerinin bir de dizisini mi çıkarmışlar dediğim yapım. Sürekli iyilerin kazandığı, sanatsal anlamda bir şey vermeyen süper kahraman filmleri dünya sinemasının Recep İvedik'idir.
Dördüncü dizimiz Legion dizisi. I M D B puanı sekiz nokta iki. Kendisine akıl hastası, şizofreni teşhisi konulan ve çocukluğundan beri bununla mücadele eden David Heller'i merkezine almaktadır. Hayallerinde bir kız ile tanışır ve her şey bir anda değişir. Gördüğü ve duyduğu tüm seslerin gerçek olma ihtimaliyle karşı karşıyadır. Fox stüdyoları tebriği hak edecek bir iş başarmışlar. Dizi ilk bölümünde kaliteli bir iş olduğunu gösteriyor. Başrol şizofren rolünü çok güzel oynuyor ve çekimlerle daha da efsane bir iş olmuş. Yalnız hepsi rüyaymış falan çıkabilme ihtimali çok yüksek. Ya da izlediğimiz her şey bizim adamın kafasında kurduğu şeyler. Çünkü adam şizofren ve onun gözünden izliyoruz diziyi. Beşinci dizimiz wandavision dizisi. I M D B puanı yedi nokta dokuz. wandavision, idealize edilmiş bir banliyöde yaşayan süper kahramanlar Wanda ve Vision'a odaklanıyor. Yorucu bir hayatı arkalarında bırakmak isteyen süper kahramanlar Wanda ve Vision güçlerini kullanmak zorunda olmadıkları bir hayat arzularlar. Bunun için de sıradan bir yaşam sürebilecekleri idealize edilmiş bir banliyöde yaşamaya başlarlar. Artık geçmişte yaşadıkları zorlukları arkalarına bırakıp sonunda istedikleri hayata kavuştuklarını düşünen Wanda ve Vision çok geçmeden hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını keşfederler. Wanda Maximoff karakterinin iç dünyasını ve gelişimini bizlere detaylı şekilde anlatan, tüm Marvel evrenini yeni bir kapı açan, aşırı güzel hazırlanmış onda on dizi. Ben normal şartlarda tek seferde iki bölümden fazla bir şey izleyen biri değilim. Ama bu diziyi tek oturuşta bitirdim. Elizabeth Olsen da harikalar yaratmış değinmeden geçemeyeceğim. Severek izliyoruz kendisini. Altıncı dizimiz Ajan Carter dizisi. I M D B puanı yedi nokta dokuz. Yıl bin dokuz yüz kırk altı. Hayatının aşkı Steve Rogers'ı kaybettikten sonra bekar bir kadın olarak yaşayan genç ve güzel ajan Peggy Carter, gizli örgüt için çalışmaya ve Howard Stark için bazı ö-, özel görevlere katılmaya devam etmektedir. İki sezonluk diziyi bir hafta sürmeden bitirdim. Agents of S H I E L D'yi izleyen biri olarak da beğendim. Açıkçası Marvel çekiyor beni. Üçüncü sezon olmamasına da üzüldüm, yalan yok. Beni boşluktan kurtarmıştı mis gibi. Yedinci dizimiz Jessica Jones dizisi. I M D B puanı yedi nokta dokuz. Jessica Jones'un trajediyle sonuçlanan süper kahramanlık kariyerinin yerini özel dedektifliğe bırakmasıdır. Ancak Jessica Jones sıradan davalar ile değil, olağanüstü yeteneklere sahip insanların davalarına bakar. Jessica Jones'un kimyasal bir sızıntı sonrası elde ettiği olağanüstü yetenekleri vardır ve bu yeteneklerini ihtiyacı olan kişiler için kullanmaya başlar. Şimdi sıra izleyici yorumlarında. Jessica'nın kahramanlığa giden yolu çok güzel işlendi. Şu üç sezondaki yolculuğuna gerçekten çok sevdim. Kendisine acıyan, kendisini suçlayan, alkol bağımlısı bir kadından büyük fedakarlıklar yapabilen, insanlara yardım etmeye çalışan alkol bağımlısı bir süper kahramana dönüştü. sekizinci dizimiz Hawkeye dizisi. I M D B puanı yedi nokta beş.
Dizi, Marvel sinematik evrenin en sevilen karakterlerinden olan Hawkeye'ye odaklanıyor. Hawkeye'in dizide eğitmesine tanık olacağımız Kate Bishop karakteri, çizgi romanlarda zengin bir iş adamının kızı olarak tanınıyor. Kate, babası Derek'e hayran olan bir genç kızdır. Babasının dikkatini çekmek için her şeyi yapabilecek olan Kate'in annesi ise bir tatilde hayatını kaybeder. Kate henüz küçük yaşlardayken babasının o kadar da iyi biri olmadığına tanıklık eder. Beklentisiz şekilde açtım, izledim ve beğendim. Önceki yenilmezlerin yerine gençlere bırakması güzel. Hawkeye karakterini sadece filmlerden bilen biri olarak yaşadığı pişmanlıkları, yaşlılığı falan bana geçti. Sokak seviyesi kahraman hikayelerini iyi kıvırdı. Marvel dizileri fena olmadı ama herkesi çoklu evrene toplayınca işler karışacak gibi hissediyorum. Umarım çok batırmazlar. Kate Bishop karakterini de sevdim. Aşırı özgüvenli, çok konuşan, biraz beceriksiz ama yetenekli bir kız karakter. Umarım gereksiz acılar yaşatılıp soğuk bir tipe döndürülmez. dokuzuncu dizimiz Agents of S H I E L D dizisi. I M D B puanı yedi nokta beş. Bu, süper kahramanların, uzaylıların ve olağan dışı şeylerin dünyası. Dizi, insanların durumunu süper güçleri olmayan S H I E L D ajanlarının gözünden anlatıyor ve birlikten kuvvet doğacağını, böylece dünyada bir farklılık yaratabileceğimizi ileri sürüyor. Bir de izleyici yorumlarına göz atalım. Bölümler aksiyon dolu ama incelikten uzak. Senaristlerin elinde pek çok imkan var ve her bölüm aynı basit kurguyla oluşturulmuş, turuncu sıvı enjekte edilmiş süper güçlü ama deliren insanları izliyoruz. Nerede Fringe'deki çılgın bilim kurgu diyoruz. Kaldı ki bu dizi hem bilim kurgu hem fantastik öğeler kullanabilir. Biraz zeka pırıltısı, biraz hain planlar, biraz ihanet lazım. Sadece kontrolsüz güçle geçmemeli. onuncu ve son dizimiz Moon Knight dizisi. I M D B puanı yedi nokta üç. Disosiyatif kimlik bozukluğu ile mücadele eden eski bir A B D denizcisine bir Mısır ay tanrısı Khonsu'ya ait güçler devredilir. Süper güçlere kavuşan Marc Spector, çok geçmeden bu yeni güçlerin sıkıntılı hayatı için hem bir lütuf hem de bir lanet olabileceğini öğrenir. Son dizi yorumumuza da gelecek olursak, bu dizide adını koyamadığım bir eksiklik var. Bilemiyorum, belki de M C U ile ilişkisi çok zayıf olduğundandır. Çünkü her yapımda birbirine bağlanmış bir evren var ortada. Fakat bu dizi sola takılıyor. Bu kötü bir şey değil ama diğer Disney Plus dizilerinde durum farklı olduğu için eksiklik hissiyatı veriyor bana. Evet arkadaşlar, Marvel dizilerinin I M D B sıralaması bu şekildeydi. Daha fazla dizi var fakat videoyu çok uzun tutmak istemedim. Eğer diğer diziler için de aynı tür bir video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.